Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Stumble Guys oynuyoruz. Ve yine tabii ki de tek oynayacağım dermişim. Yanımda efsane konuk. Bu oyunda adı Akıl Mehmet diye geçen <laughs> Mehmet Akif. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorum ya?
Uzun zamandır yoktu. Bir Brawl Stars videosunda gelmişti.
Evet.
Onun üzerine üç video çektim.
Galiba galiba.
Yani şimdi konumuz bu. Yani daha iyisini getiremedik.
Oha, senin üç yüz yirmi altı tane şeyin var lan. Neredeyse Brawl Pass açabilirsin.
<laughs>
Bakayım. Ne kadar istiyor? Pass.
Çok fazla ya. bin iki yüz oha. Ben bayağı oynamışım <laughs> oyunu, hiç oynamamışım. Ben kuruyorum odayı ama şu...
Asya mı bu arada, yukarıda yazıyor da. Partide. Evet Asya.
Hay oğlum yanlış şeye bakmışım lan. Oyunu iyice unutmuşum be. Aga be.
Aga be.
Umarım reklam çıkmaz.
En son abimle beraber oynamıştım iki tane.
Ha tamam.
Bir tanesi salak, diğeri ul- ultrası. <laughs>
<laughs> Ya. Hadi ee, şimdi ne yapması gerekiyor? Buradaki parti kodunu söyleyeceğim. O da onu yazacak. Bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, yorum da yazın.
Evet.
Her şeyi istedim.
Evet.
Daha fazla Stumble Guys videosu gelsin.
dokuz üç iki bu arada.
Aslında değiştirebilirim. Oyna diyorum.
Ama bu arada ben girdim.
Bakın son anda tak diye yüklenen onların hepsi bot.
Bu arada yeni map gelmiş. Ee, videodan önce abi hazırlık yapıyordu. Ben de oynadım. Yeni map gelmiş. İnşallah çıkar.
Tamam.
Dın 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 dın.
Bak şimdi bir de bir saniyede yüklenecek.
Sence, sence ikimizden biri kazanır mı?
Bak direkt yüklendi. Bunlar bot işte. İçindekiler de bot. Bakayım. <gasps> Evet, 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 evet. Oğlum her oynayışımızda yeni oyun geliyor. Bizim balımız ne ya?
Demek ki o kadar Stumble Guys videosu.
Bak bu oyunda birinci olmaya çalışacağız. Çünkü yani Mehmet'le ben kapışacağım bildiğin.
Bu arada Stumble Guys'ın direkt dördüncü videosunu görenler için bir Stumble Guys anlat.
Bunlar bot. Ee, kardeşim bunlar bot değil gibi.
Ahmet ben kaybediyorum.
Ben de kaybediyorum. Sakin oğlum, ne panik.
Ay Allah. Abi Ahmet ben öldüm.
Sonuncuyum lan. O kasıyor kasıyor. Oğlum bu kadar atraksiyonlu başlaması gerekiyordu. <laughs> Bağırma. Dur. Tamam.
<laughs>
Aa, aa. Az kalsın küfür edecektim.
Ya ya ya. Ben şu paint yerinde.
Abi biz gittik yalnız ha. Abi.
Biz mal mıyız?
Oo, öldüm Ahmet. Ben ben G G eşittir ben G G ya.
Aa, ne yapıyorum oğlum?
Ama eşittir ben G G eleda.
Hayır.
Ben daha paint yerindeydim ya.
Abi bunda çok bot yok gibi bu arada. <laughs> Herkes gerçek adam gibi.
<laughs> Demek ki değiştirmiş olabilirler belki.
Daha iyi. Bu kadar ne? Akabe düştü.
İstanbul
İlk oyunun günü on altı kalan. Aa, oyun Türkçe mi olmuş? Peki zaten Türkçe miydi? Yo.
Eliminated yazıyordu, evet. Evet, Türkçe olmuş ödülleri.
Sen kaybettim mi yazdım? Bir dakika.
Evet.
Reklam gelecek. Dur. Evet arkadaşlar, odayı tekrar kurduk. Attı biz oyun otodan.
Evet, ilk oyunumuz şanslı geçti.
O evet, <laughs> şanslı, çok şanslı.
Evet ya.
Abi imkansız ya.
Ama o map'i, o map'i Ahmet çok yapamıyor ya.
O map. O map iğrenç bir map. O map'i kuranın tabelası. <laughs> Son anda bir sürü...
Nedense hiç bot gelmedi. Ha, tamam. Ahmet, Ahmet,
Abi bot oluyordu eskiden. Artık değiştirmiş de hayvan <laughs> gibi gerçek insan var.
Ahmet, Ahmet ne çıktı?
Ah tamam, bu güzel, bu güzel.
Tamam, bu güzel bunu.
Bak bir şey yarış. Abi Türkçe olmuş bu ya. Daha da Türkçeleştirmiş. Hak kazandı o objektif. Aa yok, bunlar bot bak.
Ahmet gelmez, arkam, arkamdasın.
Lan yürü git lan, ilk defa birinci olacağım, çık lan.
<laughs>
Aa hayır. Ya bunda da düştüm ya. Bunda da birinci olamayacağım.
Hayır, önüme bir tane adam geldi.
Lan bağırma. Aa! Ah suratıma şaktı. Aa.
Hadi birinci, birincilik bitiriyorum.
Hayır hayır git. G G ya.
<laughs> Arkamdasın. Good game.
Şimdi bu oyun çok iyiydi.
Oğlum bazı adamlar hala başta bu arada.
Ee, olabilir. İzliyoruz ya mecbur. Biz geçelim, bunlar bot çünkü. Biz durduralım. Size şey yaparız.
Zaten direkt şimdi nerede?
O cidden Türkçeleşmiş bu arada. Tur sona erdi, otuz iki kalan her türlü evet.
<laughs> on üç. Ahmet süre bitti.
Aa on üç mü?
Süre bitti. <laughs>
Aa! <laughs> Oğlum süreden kazan. Hadi yeni oyun lütfen, yeni oyun.
Ahmet Ahmet şeyi başlat.
Bu oyunda yeni oyun oynayayım.
Şeyi başlat.
Başladı.
Ha başladı mı? Oğlum neden bana söylemiyorsun?
<laughs> O oyun galiba ben anladım ya oyunu.
Ya.
Platformla iniyor.
Ahmet ikimizden biri kaybedecek. Sen hangi takımsın?
Mavi.
Ben sarı.
Mehmet yürü git.
Ahmet bende kastı.
Oy kastı ama çok iyi gösterdiler güçlerini. Hayır. Ah, tamam korudum korudum korudum.
Ahmet ben.
Hadi orta orta açamadım be. Oğlum zaten orta sahada nasıl orta açacağım? Hayır hayır.
Ahmet, Ahmet görüyorum seni.
Hadi.
Ahmet, Ahmet.
Hadi.
Abi.
Orta açtım, orta açtım. Kimse yok. Lan ben mal mıyım?
Hayır, ben kendime gol attım. Hayır.
Oğlum biz kazanıyoruz ha. Lan şerefsiz. Japon, Japon. Hayır. Oy.
Ahmet, Ahmet neden yaptın böyle bir şey?
Kurtar. <laughs>
Ben senin kardeşinim.
Öl lan, ben kazanmalıyım.
Ya şerefsizlik.
Ben kazanacağım.
Ya Ahmet engelliyorum.
Lan vursanıza topu Allah için. Lan kaybedeceğiz bak, kaybediyoruz.
Hayır, kaybetmiyorsun.
Nasıl gol yedik? Bak şu Japon var ya, Japon.
Kaybetmiyorsun.
Ona gıcık ol. Hayır.
Evet, evet.
Kaybediyoruz. Beyler beyler ilk başta iyiydiniz. Ne yaptınız şimdi ya?
Ahmet beraber de bitirebiliriz.
Ya beraber bitsin, beraber <laughs> bitsin.
Ama
Aman.
Ahmet, Ahmet.
Beş gol yedik. Abi bunu nasıl çevirme ya?
<laughs> Orta saha, orta.
Helal. Orta aç. Orta aç bekliyorum, orta. Tam bir gol.
Allah.
Ya ben malım ya. Cidden mi?
Hayır, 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 hayır.
Cidden mi? Beraberlik. Mehmet yardım etsin Mehmet.
Hayır İstanbul ne yaptın? Hayır, hayır, kendime gol attım.
Evet.
Hayır.
Ne? Hayır. Tamam tamam.
Hayır.
Abi imkansız. Vallahi imkansız.
Tam gol yerken şey yaptı.
Abi şerefsiz. <laughs> Ay pardon, kapadım.
Video beni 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 izle, beni izle. Aa!
Ya en sevdiklerim.
Aa bak İngilizce Super Slide.
Aa! Bir ya isimler İngilizce. Aa Mehmet hadi lan birinci olabilirsin. Ben hiç olamıyorum zaten, şansım da yok. Aferin.
<laughs>
<laughs> Oğlum en başa döneceksin amına koyayım.
O tamam geçtim.
Oğlum çok aksiyonlu ya. Abi ben takımlı oyunlara nefret ediyorum ya. Özellikle futbol. Futbolda iyi oynuyorum gerçek hayatta.
Ama oyunda rezalet.
Çok da iyi değil ama.
Rezalet.
Ne yaptın oğlum? İki kere çift zıpla. Oo kasıyor lan. Hadi kara deliğe düş. Helal.
Hayır.
Bakayım birinci olanı izleyeceğim. Aa Pupur birinciymiş. Sonda. Sonda diyorum. Başta. <laughs> Aa.
Hadi.
Aa. Ya şu Japon kazanmasın ya. Mehmet hadi ya. Japon kazanmasın. Japon kazanıyor. Ah.
Ama Japon yok.
Japon kazanıyor. Hayır.
Hayır.
Kazandı. Ah kazanamadı. Bir dakika. Mehmet geçti mi? Geçemedim ben. Hayır.
Hayır.
Ya abi biz hiç kazanamıyoruz ya.
Ben de üçüncüydüm var ya. Ben de üçüncüydüm.
Biz kötüyüzdür.
Kim kazandı?
Pikfu. Japon nefret ediyorum bundan ya.
Ya gene ya nefret. Ahmet, Ahmet getirsen vurayım.
Oyunun başından beri.
Vurayım telefonu kırayım.
Bekle böyle kal.
Galiba e, senin de gelirsen annen lobiye atıyordu. Öyle hatırlıyorum.
Evet. Partiye yeniden bağlanıyor.
Tamam. Evet. Böyle oluyormuş. Heh. Oyna dedim. Abi biz en azından fin ben finale gidemedim gerçi. <laughs>
Anlama, tamam tamam.
Ya ama ben botlara karşı kaybediyorum. Ben bot muyum?
<laughs> Evet.
<laughs> Mehmet de bot o zaman. Sen de botsun.
Hayır.
<laughs> Hayır, kaybettin.
Ben iyi oynadım. Hiç gol atamadım.
Yalan söyleme.
Ben bir tek kendime gol attım.
<laughs> Evet, iki kere kendine gol attım ve birisi sayılmadı ya.
<laughs> Ya hadi ya, yeni oyun çıksın.
Yeni oyun çık ya. Ah, nefret.
Rezalet, rezalet. Tamam.
Bu, bu sefer geçeceğim.
Ben de geçerim.
Bu sefer botlar var çünkü.
Ahmet.
Kim ittiriyor lan? Onun... Neyse. Çok iyi.
Yo yo.
Çok iyi, birinciyim.
Ama ben
Abi geçeceğim bu sefer. Geçeceğim lan.
ama ben sonuncuyum, daha başı geçemedim. Sonunda.
Geçtim buraya da. Hadi lan.
Hadi. Ya boşluğa tıkladım ama.
A evet. Geçiyorum. Lütfen. Ay! Yapma yapma yapma. Çıktı.
Tamam. Güzel.
Bitirdim. Vallahi G G kardeşim.
Hayır hayır hayır.
Sonunda sonunda.
Ahmet Ahmet beni izle, beni izle. Ben düştüm düştüm.
Aa, akıl Mehmet gerideydi ya.
Hadi. Aa.
Bunlar bot ya. Bot olmasa.
Oğlum çok kastı.
Evet kasıyor. Ne geçtim.
Ya.
Sen yoksun oğlum. Ah. Bak. E. Hayır.
Oğlum ben neden burada kaldım? Çok kastı.
Ah. Ah. Bak oraya atlama. Bak. Evet. Şimdi atla. Diğer tarafa. Evet. İkinciye. Hayır ya. Bak. Hayır atlama. Bak. Onu atlama. Atlama. Soldakini atladın değil mi?
Ya.
Bak. Soldakini atlama atlama. Sağdaki. Evet. Evet zıpla. Sonunda Mehmet kaybediyordu yine.
<laughs>
Ya bunu da kazanmam kazanmış sayılır mı? Sayılır. <laughs> Botlara karşı kazansam.
Ama ben ikinciyim. İkinciyim, ikinci.
<laughs> on iki.
Arkadaşlar ben ikinciyim, yalancı.
M demek ki botların arasından böyle <laughs> seçmişler.
<laughs>
O da bot. Yine futbol çıktı.
Aa! Ahmet.
Yine mi farklı takımdayız ya?
Evet.
Tamam sen de bizden sayılırsın. Kendine gol atıyorsun.
Ahmet, ben size gol attım.
Ciddi misin?
Evet, bir tane daha attım.
Pislik.
Ha bak bak şu şapkalı gidiyor, bak şapkalı. Hayır, ben kendime gol atıyordum.
<laughs> Gördüm atıyordu. Sen sana orta açanda kabahat aslında. Lan! Korusana. Adam kendisini... Lan ben kendimi top uğruna attım ya.
Hayır.
Hadi girdi girdi. Vallahi girdi. Biz kazanıyoruz. Mehmet bırak biz kazanalım. Ya Mehmet orta açma. Ya abi bizimkiler topu... Abi. Abi imkansız.
Ya.
Atsanıza. <gasps> Nasıl? Benim sayemde mi gitmedi o? Bir dakika dört mü? Nasıl? Kardeşim bunu niye bize atıyorsunuz ya? Abi kimse yok bak. Mehmet siktir git bak. Hadi lan.
Hayır.
Girdi girdi girdi. Berabere bırakın lütfen. Berabere olsun.
Ahmet Ahmet atma ama. Şerefsiz.
Korudum. Süre aşımı mı?
Ay, gol atan kazanır. Zaten öyleydi de. Hayır.
Aa girdi girdi kazandık. Bu sefer biz kazandık kardeşim. Maviler kraldır kral.
Ya.
Böyle yenerler. Kolaydı. Sarılar hep kaybediyor lan. İnşallah önceki top oyununda ben sarı mavi değilimdir.
Of, neden sürekli? Ya bir kere yeni oyun oynamak istedim ya.
Hadi yeni, yeni oyun çıkarsa çok iyi olur. <laughs>
Ya.
Ama çok garip bir şey değil ya. Platform aşağı iniyor muhtemelen, lava gidiyor falan. Bu ne oğlum?
Ben seni izleyeceğim.
Abi bak yeni oyun. Ölebilirim. Lütfen. Bana söylemeyin sakın. Son oyunmuş.
Evet.
Ama bunda kim?
Galiba en yukarıda olmaya çalışıyor her zaman. Alttakiler çöküyor.
Bu hiç düşündüğüm gibi değilmiş bu arada. O kadar da zevk değilmiş. Ha hızlı çöküyor. Bir dakika dur.
Evet işte çöküyor. Senin de yukarıda durman gerekiyor.
Ben az kalsın ölüyordum.
Aha bak orada bir tane daha var. Oraya atlama ama. Ha, tamam.
Hiç düşündüğüm gibi değilmiş. İyi ki, iyi ki ben yokmuşum.
<laughs> Çok da zevk değilmiş. Ve üç kişi öldü lan daha.
Dört. O hırsızı engelledim. Ahmet! Ahmet!
<gasps> Ne?
Ahmet!
Abi.
Oğlum her ikisi de Stumble Guy lan.
Ya ben botları kaybettim ya.
Bakalım hangi bot kazanacak.
Bence bu kazanacak, evet.
Oğlum her ikisi de aynı.
Ya abi biz botlara karşı bile kazanamıyoruz ya.
Demek ki ikimiz birleşsek bir bota
on yedi dakika olmuş. Bitirelim mi?
Bir tur daha oynayalım ya.
Tamam hadi bitir daha. Kazanmamız gerekiyor. Botlara karşı kazanamıyorsak. Ha, bağlanıyor. Ama botlara karşı kaybediyoruz ya. Ciddi misin sen? Lütfen artık. <laughs> Doğrusu oğlum bir şey diyeceğim. Biz gerçek insanlara karşı daha iyi oynuyormuşuz. <laughs> Gerçek insanlar bottan daha kötü.
Gerçek insanlar bot.
Bottan daha kötüler. Bu arada ben ilk Stumble Guys videosunu çektikten sonra e, bir sürü Stumble Guys videosu görmeye başladım. Mehmet'le ben de. O e, Stumble Guys normalde popüler bir şey miydi? Ben çektikten sonra mı çıkıyor? Yoksa ben çektikten sonra mı popüler oldu? Onu yoruma yazarsanız sevinirim.
Sevinmem. Ahmet yanımdasın.
Abi hayır, geçmişe dönmeyeyim lütfen. <laughs>
<laughs> Ben geçmişe döndüm.
Hmm, hiç kimse.
Tamam tamam.
Çok iyi.
Hallediyoruz.
Lan vurma dur. Ya top buraya ateş etmiyordu ki ya.
Ahmet, Ahmet.
Ah tamam. Çalım çalım manyağı, çalım manyağı. Topa çalım atıyorum.
Çok iyi.
Bak. Bak. Cici cici. Heh, tamam. İkinciyim ikinciyim. En azından bir bottan daha iyiyim.
Ahmet!
Kaybettim mi?
Evet.
<laughs>
Ben sondaydım, aşağı düştüm. Tam bitirecekken aşağı düştüm.
Tamam, bunu oynadıktan sonra bitirelim bence.
Tamam.
Ya yapacak bir şey yok. Kazanamıyoruz.
Ben
Abi piramit çıktı. Önceki videolarda hiç olmayan bir piramit. Atladım. Atladım. Hadi. Bu neden ses, ses konuşuyorum? Benim odamı işgal ettiler. <laughs> Aa, ay, dur dur. Atladım. Of çok iyi. Bir dakika, bunda birinci olursam kendimi birinci sayarım. Çünkü birinci. Ben ne konuşuyorum oğlum ya. Hadi. Hadi. Evet. Mükemmel.
Yüzüme abi kaybedersem tamam, okey okey okey, sakın gitme lan, ölürsün dedim ben sana. Ben Stumble Guys prosuyum aga. Aha birinciyim kardeşim, kolaydı. G G yazamadım. Neredeyse sekiz kalan kişi bak şu dışta kalmış Noel Baba yok lan. O neydi lan? Onun adını unuttum neyse. <gasps> Yaşasın yaşasın. Oh, hayır. Bu son sonuncu oyun. Bunu kazan kazanacak. Hayır. Şimdi ben bunu biliyorum. Önceki video aşırı karşıma çıktı. Abi hiç alışamadım şu anda. Dur dur dur. Evet göz atalım. Şu lazerler seni öldürüyor muydu onu hatırlamıyorum. İşte bunlar çok kötü. Umarım parkur çıkmaz. Umarım parkur çıkmaz. Parkurda çıldırıyorum ben. Burada full gerçek adamlar var galiba. Onu görüyorum. Hadi lütfen parkur çıkmaz. Ama ben yine de parkur yapıyorum. Oh, tamam çok iyi. <gasps> Abi. Abi. Kim kazandı?
Ahmet.
Kimse. Kimse kazanamadı abi. Cidden. Ciddi misin ya? İmkansız. Neyse. Abi birinci oluyordu. Ben birinci sayarım kendimi kardeşim. Çok iyi oynadım. Niyet de yanımda şu anda. Bir veda ama vedalaşmadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın. İlk, e, beşinci oluyor galiba. Beşinci Stumble Guys videosu hemen gelecek.
Hemen.
Bir şey söyle, kapatıyorum.
Bir de like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım. Ben biliyorum bu oyunu ya.
Ne oldu?
Hadi lan.
Aa hakikaten lan.
Hadi lan bir efsanevi.
Ücretsiz olmuş.
Ya hadi. Sıra. Tam jeton jet.
Ben de açıyorum.
Palyaço. Yok ben kostümümü değiştireyim.
Ne çıkarsa onu giyeceğim bugün özel.
Tamam.
Ama jeton çıktı. <laughs> Öyle bir şansım var ki bir çıktı.
Hadi bir dakika.
<laughs>
Sırf şunu açmak için açtım bu videoyu. Oraya ekleyeceğim. En sonunda muhtemelen.
Ne çıktı ne çıktı? Efsanevi çıkartır. Cid. Ah, ya hayır ya. Destansı çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ben kuşan yapayım bak.
Brawl Stars'ta ne güzelmiş.
Ay güzel. Ya Brawl Stars oynuyor. Bitti lan, bitti bitti. Dur ben hala şunu giyeceğim ama. Bu en iyisi kardeş. Hadi bay bay.
Arkadaşlar bu.
Görüşürüz.